Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sıradaki konuğumuz Yunus Özdemir. Kendisiyle sağlıklı yaşamın püf noktalarından doğru beslenmenin inceliklerine dair her şeyi konuştuk. Şimdi o röportaj geliyor ekranlarınıza.
Yunus Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Fast food ağırlıklı bir sohbet olacak. Fast food nedir diyerek de ilk sorumu sizlere yöneltmek istiyorum.
Fast food Türkçe manasıyla hızlı yemek yeme sistemidir. Aslında daha çok batı kökenli olarak geldiği söylenir. Ama halbuki öyle değildir.
Değil mi?
Çünkü İstanbul gibi büyük şehirlerde daha çok Özbek pilavı olaraktan öne çıkan bir yemek sistemi olan ve daha çok köylerde azık olarak adlandırılan bir yemek yeme sistemi vardır.
Nasıl bir sistem bu peki?
Mesela evin çocuğu e, da, tarlaya, bağa, bahçeye giden evin büyüklerine evde pişen yemeklerden götürülüp orada ayaküstü hemen hızlıca yemek yemedir. Ya da tam tersi bir şekilde ailece bağ bahçeye çalışmaya gidilir ve orada bir yemek yapılır ve hızlı bir şekilde o yemekler yenir. Bu sistem aslında fast food olarak adlandırılabilir.
Peki zararlı olması konusuna gelecek olursak?
Batı kökenli olan şeylerde, örneğin köfte ekmek olarak satılan hamburgerlerde veya pizzalarda zarar olma kısmı şu şekildedir. Çok hızlı yüksek derecede pişirilen etin ve yanında pişirilen patates kızartmasının trans yağ içeriği çok fazladır ve bunlar kanser yapıcı özelliği sahiptir. E, ama bu şu demek değildir. Tamamen hamburger yemek çok tehlikelidir, çok yasaktır gibi cümleler kullanması doğru değildir. Onun yerine ara sıra on beş güne bir yenilen bir hamburgerin yanında içecek olarak kola yerine bir ayran tercihi veya bir salata patates kızartması yerine tercih edildiği zaman daha sağlıklı olduğu için bu şekilde bir besleme düzeni yapılabilir.
Bu yasaklamaktan bahsettiniz. Diyetlerde yapılan en büyük yanlışlardan birinin de yasaklar olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, aslında şimdi bir kişiyi bir şeyden uzaklaştırmak için yasak koyduğu zaman insan onu daha çok arzular. Bir şeylerin yanlış olduğunu ve onu nasıl tüketmesi gerektiğini anlattığın zaman kişilere ona doğru eğilim yerine onun yanlış olduğunu ve onu çok az tüketmesi gerektiğini anlayabilir hı hı. ve onu çok daha az tüketmeye başlayabilir.
Nasıl olmalı peki öyleyse beslenme düzeni? Kişiye özel olmalıdır kesinlikle diyebiliriz.
Zaten diyetin kelime manası tam anlamıyla bu. Yani mesela şu an benim besleme şeklim Yunus Özdemir'e özel besleme şeklidir ve bunun ismi diyettir. Diyetin yani kelime manası tam anlamıyla budur. Yani
Yani diyet hayatımızın belirli aralıklarında değil, sürekli olması gereken bir kavram.
evet, diyet aslında budur. Yani besleme şekliniz, yaşayış şekliniz. Buna biz aslında diyet diyoruz. Diyet için yapılan yanlışlardan biri ben diyetteyim cümlesi. Ben diyete girdim, ben diyet yapıyorum.
Pazartesi diyete başlıyorum.
Evet, hani hepimiz günlük hayatında vardır. Spora başlarsın. İşte pazartesi salı ilgi gitmiştir. Çarşamba günü bozmuşsunuzdur. Haftaya pazartesi tekrar başlayacağım diye kendinize böyle bir kaza getirirsiniz. Ve pazartesi salı yine başlar, yine bu şekilde bırakırsınız. Yani diyet bu değil aslında. Diyet, diyet aslında sürekli sizin yaşayış şekliniz.
Düzenliliği sağlayabilmek. Hı hı.
Sadece bunu sağlıklı bir şekilde kalori miktarını düzenleyerekten yaptığınız şey. Bir gün
Nasıl adapte edebiliriz peki kendimizi? En zoru da sanıyorum bu.
bir diyetisyene güvenip diyetisyenin sizi hareket ettirmesi yapmanız gerekiyor. İkincisi, kendinize çok katı kurallar koymayacaksınız. Bu hafta diyelim ki bir hamburger yediniz. Yani bu sizin hamburger yediğinizde diyetinizi bozduğunuz anlamınıza gelmiyor. Canınız o an onu istediği için onu yediniz. Ve geriye kalan haftalar boyunca bu yediğiniz hamburgerden Vücudunuza daha daha sağlıklı şeyler nasıl alabilirsiniz? Bunun önemli olan bunu yerleştirmek. Hı hı. Mesela diyelim ki bir sabah aç karnına diyelim ki koşuya gittiniz. Vücudunuza bir enerji kaynağı olmadığı için o an, hani sadece enerji kaynağı olarak vücut o, o zaman glikojen depolarını yani kasları kullanacağı için sizden kas kaybolacak.
Kas kütlemizden gidecek.
Yani diyelim ki evet diyelim ki bir saat koşu yaptınız. Bir saat boyunca vücudunuz hep kasınızı çalıştırdı. Sürekli kastan kaybolduğu için döndüğünüz zaman siz terleseniz bile yağdan gittiğini düşündüğünüz halde orada kastan kayboldu.
Ne zaman peki doğru e, spor yapmanın saati, vakti?
Şimdi gün içinde çok iyi bir şekilde beslendiğiniz zaman vücudunuza bir enerji kaynağı girecek. Enerji alımı olacak. O yüzden mesela akşam yemeğinden önce ortalama bir saat, bir buçuk saat hava serinliğine göre çok sıcak olmamak şartıyla bir yürüyüş veya bir koşu yapabilirsiniz. Ve bunu yaparken de diyelim ki bu koşu saatten iki saat önceye kadar bir yemek yeme durumunuz varsa o spor anda da yine vücudunuza enerji kalmamış olabilir. Onun için mesela spora çıkmadan bir saat önce, bu genel için spor salonuna gidenler için de geçerlidir. Bir ekmek arası sandviç yapabilir. Bu kendisine o koşu boyunca, o yürüyüş boyunca, o spor boyunca enerji kaynağı sağlayacaktır. Ve vücut dönüş, döndüğünüz zaman ilk yarım saat gibi bir kuralımız var. Bu ilk otuz dakika içinde protein ve karbonhidrat olaraktan yüksek beslendiği zaman vücutta kas gelişimi artacaktır.
Spor sonrasına geçecek olursak peki hangi besinler tüketilmeli ve ne kadar zaman geçmeli sporun ardından?
E, spordan çıktıktan sonra gideceğiniz evinizle arasında ya da yemek yiyeceğiniz yer arasındaki mesafe çok fazlaysa basit olarak herkesin de bildiği üzere süt muz yapılabilir. Sütün içinde karbonhidrat, protein, yağ e, ve bu, buradaki yağ önemli olduğu için yarım yağlı da yiyebilirsiniz, az yağlı da yiyebilirsiniz. Buradaki sütü içebilirsiniz. E, muz olaraktan da muzun içinde karbonhidrat miktarı çok yüksektir. O yüzden almanızı işte de tavsiye ederiz.
Hı hı.
Eğer ki yemek yeme zamanınız çok yakınsa hemen gidip bir yerde yemek yiyeceksiniz. O ilk otuz dakika içinde aldığınız proteinin vücutta işlevsel olan kullanımı bir saate göre daha fazla. O yüzden ilk otuz dakika bizim için çok önemlidir. İlk otuz dakika içinde olabildiğince hızlı bir şekilde yemek yemeniz gerekiyor.
Gayet güzel. Tüm bu anlattıklarımızdan yola çıkarak aslında herkesin hayatında bir diyetisyen olmalı demeliyiz sanırım Yunus Bey.
Evet, e, mesele burada bir şeyleri bilmek veya aktarmak değil, yanlış olanları da düzeltmek. İnsanlar e, olaylara bakarken biraz daha farklı bakıyor. Trend olan ne varsa oraya yöneliyorlar.
Evet, bu şok diyetler var mesela.
Evet.
Bunları nasıl değerlendirebilirsiniz?
Yani vücut aslında şok diyet olarak yaptıkları şey tamamen vücuttaki ödemin atılması. Bir insan birdenbire aniden hayata değiştiği zaman vücut kendisinden bir şekilde reaksiyon veriyor. E, bu da orada ödem atmak olabilir. Ani bir kas kaybı olabilir. Yani ortada bir cihazla tam anlamıyla bir tartım olmadığı zaman hangisi tam, tam olarak hangi şeyden kaybettiğini göremeyiz.
Bu aldığımız bütün kalorileri yakmalı mıyız peki?
Bizim aslında ikiye ayırıyoruz. B M H ve T. Yani bazal metabolizma hızı ve toplam enerji ihtiyacı. Bunlar her insanda ortalama e, sağlıklı bir insanlar için söyleyeyim bin altı yüz ile iki bin kalori arasında değişiyor. Bunlar çok yüksek miktarlar. Çok çok yüksek miktarlar, düşük miktarlar değil. Burada önemli olan zaten vücut senin belli miktarını kendisi harcıyor. Geriye kalan da kilo almak istiyorsanız, yükseltmeniz gerekiyor. Kilo vermek istiyorsanız harcamanız gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki durum buradan çıkıyor. Mesela diyelim ki siz kilo almak istiyorsunuz ve enerjiniz bin altı yüz kalori. Siz bin altı yüzün üstünde beslenirseniz kilo alırsınız. Diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz. Sizin enerjiniz bin altı yüz. Yani günlük bin altı yüz kalorilik harcama yapıyorsunuz ve B M H'ınız bin dört yüz. bin dört yüz ile bin altı yüz arasında bir enerji harcadığınız zaman, besinlerle bir alım yaptığınız zaman kalori olaraktan kilo verirsiniz. Aslında temel yapı budur. Alma ve verme durumunda aldığınız enerji verdiğiniz enerjiden fazlaysa kilo alırsınız.
Hı hı.
Eksikse kilo verirsiniz.
Yapılan en büyük yanlışlar neler oluyor peki bu hususta daha çok?
Şimdi şöyle, vitamin ve mineral olarak biz bakmayı, olaya bakmayı anlamıyoruz. Yani insanlara diyoruz ki ekmek yemek yasak. Ya da çıkıyoruz diyoruz ki işte şöyle beslenirsen böyle olur. Yağlı beslenmen lazım. İşte size ani gelin şu diyet var, şu diyete sokalım. Mesela keton diyetine sokalım diyorlar. Halbuki keton diyeti dediğimiz şey epilepsi hastalarına uygulanan bir diyet türüdür. Ee, epilepsi hastalarında beyinsel hücrelerde oluşan durumu glikoz miktarı arttığı zaman e, sonuçtan atak olduğundan dolayı epilepsi hastalarına uygulanıyor. E, sağlıklı bir insanın keton diyeti yapmasına ne gerek var?
Ben şunu merak ettim bir de aslında. Danışanlarınızla ilk e, seansınıza başladığınız zaman hayatı boyunca aynı diyeti mi uyguluyor, kendisine uygun olanı, yoksa belirli aralıklarla bunu güncelliyor musunuz Yunus Bey?
E, bölgesel olarak bakıyoruz olaya aslında ilk önce. Diyelim ki siz şu an İstanbul'da yaşıyorsunuz. E, diyelim ki şu an İstanbul'daki hayat şartları çok iyi. Ben size Akdeniz diyeti yaptırmayı düşünüyorum ve çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Size birdenbire Akdeniz diyetini geçiremem. Normal yaşam şartınızdan yavaş yavaş eklemeler yaparaktan sizi sizin için en sağlıklı olan kısma getiriyorum. Buradaki önemli olan şey şu. Sizin beslenme şekillerinize olan verdiğiniz te- tepkiler, reaksiyonlar. Diyelim ki balık yemeye sizin alerjiniz var. Ben size o zaman Akdeniz diyeti yaptıramam.
Hı hı.
Ya diyelim ki yaşadığınız bölgede balık bulması çok zor. Yani e, diyelim ki Van'da yaşayan bir insanın balık bulması Kars'ta yaşayana göre daha kolay. Çünkü orada bir Van Gölü var. Ama diyelim ki Kars'ta yaşayan bir insanla İstanbul'dakinin de bir kıyaslaması doğru olmaz. Buradaki fark bu. Yaşayan bölgeye göre diyet değişikliği olabilir.
Yaşam stili, yaşam tarzı, bulunduğumuz bölge çok önemli öyleyse.
Evet. Evet.
Çok güzel bilgiler paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum Yunus Bey.
Sağ olun.
Ee, izleyicilerimize peki son olarak söylemek istedikleriniz, önerileriniz olur mu?
Ee, gördükleri her şeye inanmamaları. Özellikle televizyonda, diyelim ki internette gördüklerinin her şeyin doğru olmadığını bunu anlamalar lazım. Sosyal medyada gördükleri işte bu ilacı kullandı, kilo verdi gibi.
Hı hı.
Ya da diyelim ki bu tozu kullandı şöyle oldu, şu detoks suyunu yaptı böyle oldu gibi şeylere inanmamaları gerekiyor. Artık bunları aşmamız gerektiğini düşünüyorum. Artık bunları aştığımızı da düşünüyorum.
Bizler de öyle umuyoruz.
İnşallah.
Bizler Yunus Bey ile birlikte sağlıklı beslenmeye dair pek çok soruyu cevaplandırdık. Aklınıza takılanlar varsa kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.